31 Mart seçimlerinin ardından belediye başkanı seçilen ve makama oturur oturmaz yaptığı radikal çalışmalarla Düzce'nin yeni bir döneme girdiğini gösteren Doktor Faruk Özlü, Düzce sokaklarına dikilen çiçeklerde de değişime gitti. Baharın gelmesi ve havaların ısınmasıyla birlikte Düzce Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri kaldırımlara, refujlere çiçek ekimi yapılıyor. Ancak bu defa dikilen çiçekler daha öncekiler gibi mevsimlik olmayacak. Bu defa bir defa ekilen güller her bahar döneminde açacak. Belediye ekiplerinin Düzce'nin her yerine yaptığı çiçek dikimleri de yeniden başladı. Düzce Valiliği önündeki havuzun etrafları, Kalıcı Konutlar bağlantı yolu, orta refuj, kavşaklara yapılan çiçek ekimi ile Düzce yazı rengarenk geçirecek. Ancak bu defa geçmiş yıllardan bir farkla. Bu defa Düzce'nin her yerine güller dikiliyor. Geçmiş yıllarda baharda dikilen ve kışın öldüğü için sökülen çiçekler yerine artık gül dikimine başlandı. Dikilen güller artık sökülmeyecek ve her yıl bahar döneminde güller açacak.